Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel, değişik ve çok güzel bir videoyla karşınızdayız. G T A beşte en ucuz, en orta ve en pahalı evi karşılaştıracağız fiyat performans olarak. Yanımda konuk oyuncu Ümidi var. Ümidi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Merak ediyorum evleri.
Nasılsınız baba? Abi bu bölümümüzde arkadaşlar bu arada buna daha çok like gelirse en ucuz araba, en orta araba, en pahalı araba da ince, e, inceleyeceğiz.
Yardırın like'ları.
O yüzden bu video en az otuz beş bin like bekliyoruz ki sizden daha fazla G T A gelsin, araba incelemesi de gelsin. Şimdi en ucuz, en orta, en pahalı evi inceleyeceğiz. Ümit abi yirmi beş bin like deviririz değil mi?
Gençler mutlaka yardırıyoruz.
Hadi bakalım Ümit abi, sen şimdi TikTok çekeceğim dedi. Bakalım ne yapacak şimdi, oyuna geçelim.
Beni, can dostunu bu araba için sattın he. Beni, can dostunu bu araba için sattın he.
La abi yapma yapma, dur dur.
Beraber öleceğiz.
Ya ben de bir şey yapacağım zannediyorum. Bekliyorum var ya, çıldıracağım ya.
TikTok videosu çektim oğlum.
Harbiden TikTok videosu G T A beş. Evet Ümit abi, şimdi en ucuz ev ve en orta ev ve en pahalı evi inceleyeceğiz. Alacağız, satın alacağız. Bakalım neler varmış. Bu arada apartmanlar var. Şunu göstereyim size arkadaşlar. Burada emlağa giriyorum ben. Bir property list. Bu apartman herkes bir Egyptian Tower o zaten. Onu almayacağız çünkü o apartman, müstakil ev değil, değil mi Ümit abi?
Aynen biz ev bakıyoruz.
Aynen. En ucuz eve bakalım ne kadar. Sence en ucuz ev ne kadardır abi?
Bakıyorum ben de şu an low end'e girdim. on bin lira falandır ya.
on bin abi, o kadar da ucuz ev değil. on bin ev varsa Amerika'ya taşınak. yirmi altı bin ve kuytu köşede bir yerde.
O aynen. İğrenç lan.
Ne abi? Abi yukarıdaki yer daha... Ana. Nerede bu? En üstte. yirmi altı bin.
Bu ne oğlum? Tahtadan ev mi olur ya?
Ben aldım abi vallahi. Ne diyor? Trade in. Aa, takas edeceğim bir tane evimle. Al sen edim. Bastık vallahi. Tamam arkadaşlar. Return to map'e gidelim. Şurada.
Kardeşim burası ne biçim bir mahalle lan?
Burası abi terk edilmiş five M mahallesine benziyor. Burada five M oynayanlar bilir, bu mahalle kasaba sistemi olarak burada diyoruz. Sağa dön. Hangisi?
Nereye gittik lan böyle?
Ana bura mı lan? Bura ev olarak mı? Bekle bakayım.
Yo buraya satılık diyor.
Yok abi benim içeri giriyorum bak gel.
Bu ne lan?
Ara, içindeki araba sadece ona bakma, onun burada olmadığını düşün. O benim araba. Bu kadar ha, hiçbir yere giremiyorsun. Yatamıyorsun, uyuyamıyorsun.
Anne.
Sadece garip bir yerde, şehrin en uzağında gizli bir yerde bir şey. Ne iş yarıyor sence bura? Laptop koymuş Allah'tan. Laptop buradan pahalı.
Ne biçim bir ev lan bura?
Laptop'tan Allah Allah çok garipti ya. Dynasty'den bekle, ben de diğer evlere bakayım. Laptop'tan buradan alacağımız diğer eve. Orta olarak hangi ev alayım abi sence?
Şey o Dynasty'ye gir.
Tamam. Ha tamam.
Bak low end, medium, high end var.
Medium. Tamam, medium'dan burada aynen medium'un en pahalısı yüz yetmiş beş bin dolarlık purchase property.
Medium'un en pahalısını al işte.
Bu evi iptal ediyorum. Bu evi satıyorum artık. Bu evde hiçbir şey yokmuş, gördük.
Sat ya, bu ne biçim ev böyle ya?
Bunun yerine onu aldık arkadaşlar. Evden çıkardık. Arabamızı çıkarsaydık keşke ya. Evet arkadaşlar, orta evde zaten hemen bu mahalledeymiş. Geldik, yüz altmış beş bin dolar burada ve dört bilmem ne.
Satın al reis.
Aynen satın alıyorum hemen, hemen buradan. seksen yedi bin eski evimi satayım. Satın aldık abi. Gördüğün gibi bu ev artık bizim garajı falan. Bence güzel, orta ve ideal bir ev. Bence burası çok güzel.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Gel abi evin içine girelim.
Ah,
Gel içeri. Bahçe süper ve böyle deniz manzara bak yine. Gördün mü, denize sıfır olmasa deniz manzaralı. Önünde bir ev yok. Gel içeri abi.
Tamamdır.
Enter'a bastım, aldım seni de içeri. Arkadaşlar orta ev Türkiye'deki en güzel ev <laughs> bence bu.
Selamun aleyküm.
Yani çok güzel bir ev.
Vay, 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 vay.
Şuna bakar mısın? Bence en iyi evlerden bir tanesi, fark etmiyor abi sence?
Çok güzel la.
Vallahi efsane ha.
Böyle çok samimi sıcak bir ortamı yok mu?
Aynen, tam böyle Amerika'da yaşasam en pahalı ev yerine burada yaşamak isterdim.
Tam böyle kış evi gibi.
Evet. Harbi çok iyi. Bakalım. Apartman diyor.
Bak mutfak köşesi, mutfak.
Garajı birden geçeceğiz.
Şurada bana bir sucuklu yumurta piş
Gel abi gel, yatak odası da var gel. Bak. Yatak odası falan samimi araba.
Geliyorum.
Ben çok sevdim ya. Anam yerde yerde bunlar ne la? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Anlamadım.
Ne?
Hah.
Dolapta ben güzel şeyler var. Gel abi. Bak yerdeki şeyleri görüyor musun? Ne olmuş burada?
Vay, duş da güzel.
Duş da güzel. Gel abi. Selfie'miz yok mu?
Şurada bir duş alsam iyi olurdu.
Alırsın sana be abi. Daha bence temiz, gayet orta ve ideal bir ev. Amerika'da güzel. Sence?
Bence çok tatlı bir ev la.
Bence de çok tatlı bir ev abi.
Garaja da bakalım.
Gel garaja bakalım. Başka bakmadığımız yer var mı burada? Yok. Gel abi çıkalım. Ee, exit apartment diyelim.
Tamam.
Ondan sonra garaja yürüyerek gidelim. Bakalım dıştan bahçeyi bir gezelim abi. Bu arada ilk yirmi beş bin dolarlık eve fiyat performans olarak on üzerinden kaç veriyorsun Ümit abi?
Bir.
Gerçekten mi bak yirmi beş bin?
La bir yatak bile yoktu la. Bir artı bir olurdu bari.
Harbi. Doğru diyorsun aynen. Ona bir veriyoruz arkadaşlar.
Harabeydi.
Buraya biraz sonra öyle yapacağız. Gel şurayı gezelim.
Bura bahçemiz mi?
Bahçe ve çok tatlı değil mi abi ya? Böyle bir yerde yaşamak istiyorum ya.
Vay be! Tam bir mangal köşesi.
Harbiden var ya. Arkadaşlar şu anda evin içinden garaja gidiyoruz. Garaja gidişte Ümit abi alamadık. Şu an evin içinden garaja girdin mi Ümit abi?
Evet, garajdayım.
Garaja girdik bakalım. Nasıl sence bu? Güzel. Bak yirmi beş binlik evde sadece garaj var ve daha çok kötüydü. Burada bence güzel abi, sence?
Garaj efsane.
Harbi efsane. Ben burada ömrümü burada geçiririm yani. Burada benim için biter. Ha.
Buraya puanımızı verelim bence.
Gel dışarıda verelim. Dıştan dış görünüşe verelim. Bin arabaya.
Tamam.
Kaç verirsin abi onun üzerinden? Delikanlı. Fiyat performans olarak da unutma.
sekiz buçuk.
sekiz buçuk.
Yani orta eve göre mükemmel fiyatına göre.
Bence de arkadaşlar, bence buraya sekiz buçuk verilir. yüz altmış beş bin dolara mükemmel bir ev bence. sekiz buçuk. Ay ben de dokuz veriyorum. Tamam. Şimdi en pahalı evimizi alalım bakalım hangisi.
Aha.
Ümit abi internete girdim.
Çok merak ediyorum, ben de girdim.
Emlakçılığa girdim. Buradan
Apartmanın ilk ev.
apartman almayalım.
Abi bence sekiz yüz binlik hiç güzel durmuyor la.
Abi bir şey diyeyim mi? Dıştan kötüdür bence o.
yedi yüz altmış ikilik daha güzel durmuyor mu?
Evet. Ama yok, sekiz yüz binlik, sekiz yüz binliği alacağız abi.
Oğlum Bence yedi yüz altmış iki binliği al. sekiz yüz binlik çok kötü.
Yok yok, sekiz yüz binlik ben biliyorum bu evin yerini. Burası çok güzel bir yer abi. Evet arkadaşlar, evimize çok az kaldı. Ümit abi ne düşünüyorsun? Kaç para verdik? sekiz yüz bin verdik.
Kardeşim arabalar falan lüksleşmeye başladı mahallede.
Bak. Evet, arabalar böyle geçtik, dağdan falan geçiyordu arkadaşlar. Şunu düşün Ümit abi, şunu düşünerek oy vermeni istiyorum. yüz altmış beş bin liraya falan oy verdin ya sekiz, onda sekiz diye, sekiz buçuk diye.
Hı hı.
Buna da bu eve sekiz yüz bin verdiğimize göre hesapla, tamam mı? Fiyat performans olarak hesapla.
Vallahi çok büyük beklentilerim var.
Aynen, beklentilerini karşılamazsa o yüzden bu kadar paraya değer mi diye düşün, tamam mı? Yoksa ev, yoksa ev zaten yüz altmış beşlikten zaten yüz olduğunu biz de biliyoruz.
Aynen öyle. Hayal
Sadece fiyat performans olarak.
Hayal kırıklığına uğramak istemiyorum.
Ben bence uğrayacağımızı zannetmiyorum abi. Değer sekiz yüz bine ya.
Ben evden çok büyük beklentilerim var.
Arkadaşlar apartmanda alacaktık. Apartmanda hiç gerek kalmadı. Bence apartman daha pahalı olmasa bakmayın.
Saçma ya.
Aynen, onun daha pahalı olması saçmaydı bence. İçi demek ki çok güzeldi onun da. Yapacak bir şey yok. Bu arada bu videoyu beğenirseniz, böyle güzel beğeni patlaması gelirse en, en ucuz araba, en pahalı araba falan bu tarz bir sürü şeyler yaparız.
Oy, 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 oy. Şu evlere bak be.
Geldik. Aa, bura mı?
Bura mı?
Bakayım. Aynen bura. Dur abi. Dur bekle, arabayla ben süreyim, ben gireyim içeri. Bin abi. Bin. Ben bak yeri benim hoşuma gitmedi. Ben böyle ben böyle daha büyük önü bahçeli bir yer zannediyorum oyunda.
Yeri hoşuna gitmedi mi?
Anladın mı?
Bakacağız, arkasında vardır belki bahçe.
O da olabilir. Bir girelim mi içeri? Kısmet arkadaşlar.
Öncelikle garajımızı bir görelim. O!
Oo. Burada tamam, bitireceğiz. Bu bu garaj tamam, bu garaj direkt buraya ev kurulur.
Oha!
Burada beş aile yaşar bu garajda.
Burası nasıl bir şey?
Gel abi şimdi.
Fitness salonu da mı var lan? Yok. Modifiye yeri bile var lan arabanın.
Evet, benim beni şaşırttı. Garaj, garaj on üzerinden on baba.
Eee, garaj inanılmaz.
Dur bekle, buraya bir gireyim ben. Ne var burada? Ev ve işte bilmem ne. Ha, aracı alıyoruz. Ha, yerlerini falan değişebiliyoruz. Tamam, burası saçma yer. Şimdi eve girelim abi. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Ya solda kapı var mı? Ya niye çıktın ya? Ha, çıkmam.
Çıkmamız lazım.
Doğru, ben ay, garajdan eve bağlanamıyor. Ben buradan puan kırarım baba. Evet bakalım ev nasıl arkadaşlar.
Ve
Evimize giriş yaptık.
Oy! Evin içinde havuz mu var?
Oo. Ne havuz abi?
Oğlum şu parkeler bende uzaktan havuz gibi gözüktü biliyor musun?
Benim de heyecanlandırdım Kur'an çarpsın var ya. Ama bir şey diyeyim, manzara güzel.
Çok heyecanlandım.
Amerika'da doğayla iç içesin abi. Ağaç maaç görüyorsun. Güzel.
Manzara güzel ama daha güzel bir manzara beklerdim.
Daha güzel manzara o apartmanda işte Ezibista Tower'da. Oraya da bence hiç gerek yok, orayı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Burası masa. Bu arada evin konumu güzel mi abi sence?
E, işte.
Bak. Dağın orta taş var altımızda, otluk mu?
Ama yani bu paraya daha güzel bir bahçe falan beklerdim.
Evet, ben de onu beklerdim.
Mutfak güzel.
Evet, mutfak güzel. Bıçak falan kesme. Burada hizmetçimiz lazım. O aşağı katı da var.
O ev şey lan, ters dubleks.
Aa, abi bak bak.
O Emrecan şuradan su akıyor.
Evet bu güzel bak, bu detay güzel. Bu dekoru sevdim.
Vay yavrum vay.
Bu dekoru sevdim. Tasarım güzel. Oo bak bu duvardaki şeyler de güzel.
Ev ters Emrecan bir de dubleks değil, tripleks lan.
Evet, ters dubleks olması da güzel. Burası ne? Aha. Oha.
Burası evin katı yatak odası.
Kocaman bu arada.
Oha oha gel buraya.
Yatak odası çok
Jacuzzi deyince aklına gelecek mi bakalım o sahne, gel.
Giremiyorum.
Bu sana bir şey hatırlattı mı Ümit abi? Nasıl giremiyorsun? Ümit abi bu sana bir şey hatırlattı mı?
A! Bunu da kıralım.
Aga be. Abi, abi burası güzel bu arada, bak bak. Detay çok, çok iyi değil mi? Bu detay burada da var.
Bahçe, banyo çok güzel.
Banyo çok güzel. Yalan yok. Banyo gördüğümüz en iyi banyo olabilir oyunda. Şimdi ya...
Banyo çok güzel. Triplex olması beni çok şaşırttı.
Evet. Gel abi aşağı kat.
Giyinme odası da var.
Bak dekorlar çok iyi değil mi? Arkandaki dekorlar falan.
Şu zaten inanılmaz.
Bu su dekorlar gel... Ne bileyim hoşuma gitti.
Oy, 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 oy.
Burada masaj yeri mi var?
Burası da takılma odası böyle, kitap okuma odası.
Oha, relax time diyorsun.
Bahçe falan var.
Abi bu bahçe dekor. Abi böyle evde yaşamak istiyorum ya.
Vay! Burası da YouTube odası.
YouTuber odası. Heist mi istiyor Ümit abi?
İşte evin ya bura, YouTuber odası, ev, iş, her şey bura iş odan işte.
Ana doğru diyorsun la.
Vallahi triplex olması beni çok şaşırttı.
Ben beklemiyordum yukarı.
Yani puanımı yükseltti.
Tamam o zaman daha puan verme abi. Sen burada puanlamanı yap bak. Dekorları falan da düşün yani. Tamam mı?
Aynen, yani bu triplex olması puanımı çok yükseltti ama yüzme havuzu yok. Çok eksantrik bir bahçesi yok.
Evet. Bahçesi yok. Ya bahçe dışarıdan çıktı mı bakalım. Gel Ümit abi.
Bak burası senin evin bahçesi.
Aa havuz var. Burası sadece benim eve ait mi?
Ana! Senin ev la.
Bir şey diyeceğim, bura benim eve ait değil mi sadece?
Evet, bak şura garajın, şurası da senin oturma odan.
Tamam bir şey diyeceğim. Ben puanı yükseltirim.
Yüzme havuzun varmış.
Ben puanı yükseltirim abi.
Ben de diyorum yüzme havuzu, dur biraz yüzelim şöyle heh.
Ne diyorsun, puan yükselir mi diyorsun?
Oh!
Ne diyorsun?
Ferahlayalım. Manzara da çok güzel lan dışarıdan. on üzerinden ondu.
Evet.
Sadece, emm, önünde böyle çok düz bir bahçesi olmadığı için, dağlık tepelik olduğu için dokuz veriyorum.
dokuz ama yine de on üzerinden dokuz.
dokuz. Ama geri her şeyi dört dörtlük.
Evet benim de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle bir çim yok, böyle ferah bir şey yok ondan değil mi?
Aynen, böyle bir işte şey önü kapalı hafif.
Aynen aynen mesela.
Evler mevler var.
Aynen. Çim olmaması kötü. Ben böyle çimli evleri çok seviyorum. Böyle botanik bahçeli falan.
Aynen ama gerisi on üzerinden dokuz.
on üzerinden dokuz veriyorum. Ümit abi ses kesiyor bazen, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar böyleydi videomuz. Ben de bu eve on üzerinden dokuz, ben bu eve on üzerinden sekiz veriyorum. Çünkü gerçekten bahçe benim için çok önemli. Daha güzel evler var satın alınmayan. on üzerinden sekiz veriyorum. Benim bu videoda en sevdiğim ev abi orta ev oldu fiyat performans olarak.
Aynen orta ev benim de çok hoşuma gitti.
Orta ev güzeldi.
Be şaşırt
Aynen. Neyse arkadaşlar Ümit abiye çekiyoruz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın be. Bay bay.
Baybay.